Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Sevgi Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi bir kadın girişimci olarak böyle bir yer açma fikrini merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu küçük butik lezzet durağını açma fikri nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Babamdan gelme, yani lokantalarda büyüdük biz zaten.
Hı hı.
Babamlar hep köfteci.
İyi bir aşçıydı, evet.
Evet, çok güzel. Köftesi aşırı güzel. Dedim bu işi ben yapmam lazım. Neden yani?
Hı hı.
Çünkü onlar yaşlandı, çalışamıyorlar.
Hı hı.
Dedim ben yapayım. Yani benim niye yapamayacağım dedim.
Hı hı.
Gerçekten de yapıyorum yani, inanıyorum kendime.
Hı hı.
Öyle yani.
Evet.
Aileden gelen bir şey yani.
Hı hı. Köftesi çok beğeniliyordu, çok seviliyordu.
Evet.
Dedin ki ben de bunu tekrardan kendi yerimde sunalım istedim.
Evet. Evet.
Çok dikkat çeken, çok beğenilen köfte.
Evet. Evet.
Bunun dışında neler sunuyorsun?
Atom tostum var, sucuklu tostum var, kaşarlı.
Hı hı. Hı hı.
Yani atom tost.
İsteğe göre tostlarda çeşitlilik gösteriliyor.
Tabii tost çeşitlerimizin hepsi var.
Hı?
Yumurtalı tostumuz hepsi var. Ama köftemi daha öncelik buluyorum.
Köftene çok güveniyorsun.
Evet.
Neden peki senin köfteni farklı kılan, bu kadar beğenilmesinin sebebi nedir?
O nereden geldi? Şöyle açıklayayım. Bizim dükkanımız tıklım tıklımdı. Yani dedim ki bu köfte güzel ki dedim ben niye yapamayacağım? Niye burası tıklım tıklım olmasın?
Hı hı.
Babamın bir de köftesi gerçekten çok güzel.
Kendi yapıyor, el yapımı.
Kendi el yapımı yani öyle.
Hı hı.
Biz 7 sene 8 sene oluyor dükkanı kapatalı.
Hı hı.
Sonra ben açayım dedim.
Tekrardan hayata geçirelim istedim ama yine babanızdan destek alıyorsunuz.
Aynen. Tabii tabii.
Köfteyi o yapıyor ama sen pişirip sen sunuyorsun.
Evet, evet. <laughs>
Pişirirken de önemli mi? Neye dikkat ediyorsun?
Fazla kurutmamaya tabii.
Öyle değil mi? Köftenin lezzeti olsun, o dağılmalı az da.
Bunun tadı yumuşak. Evet, evet. Yumuşak. Evet.
Yanına da tabii biberin, domatesin, güzel bir porsiyon bu.
Domatesin.
Tabii ekmek şeklinde de sunuyor musun?
Tabii ekmek arası da yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tabakta da var, ekmek arası da.
Hı hı. Tabii tost ve köftenin yanı sıra gün boyunca sıcak çaylarımız, hı hı, kahvemiz, her şey var.
Çaylarımız, yani ne istersen içeceklerimiz. Hepsi var. Var. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ellerine, emeklerine sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.